Merhaba, biliyorsunuz ki Siyah Oyun bana Robux sattı diye bir video çekmiştim ve arkadaşlar yorumu ciddiye almıyorum ama biri beni linçlemiş. Yani o kadar güldüm ki bir de şimdi onun kanalını, kanalını inceleyelim. Aa, bağırmayın diyorum ama neyse.
Arkadaşlar ben bugün size bir kitap okuyacağım. Kitapta bir sürü masal var. Öyle işte. Hadi bir seri yapayım da gelsin kitabımız. Olmadı. Bir, iki, üç. İşte kitabım geldi böyle. İşte sihir yaparak geliyor. Bakın böyle. Bugün Deniz'le yogada ne yaptıklarımızı anlatacağız. Deniz geliyor. Ne geldi?
Evet, ben geldim.
Evet Deniz, ilk önce aşağı kap bakan köpeği yap. Deniz hadi yap.
Ay, ben yapayım önce.
Tamam yap, ben mi yapayım? Geç.
Ben senin altından geçeceğim.
Şimdi sen geç. Yap, ben geçeyim.
<laughs> Sen mağarada kalacaksın.
Deniz yap.